Şimdi dönelim Almanya'ya. Sevgili Can Dündar bizi bekliyor. Yeni kitabı çıktı. E, hayırlı uğurlu olsun. E, kitabın <laughs> içeriğini ben biliyorum ama e, Can Dündar sizin anlatmanızı isterim.
Memnuniyetle tabii ki. Ben geldiğimden beri Erdoğan'ı soruyor herkes. Yani e, Türkiye deyince ne yazık ki artık burada sadece Erdoğan bilindiği için e, Erdoğan'ı anlatmaktan da bir süre sonra <laughs> yoruluyor insan. O yüzden e, istedim ki ellerinde derli toplu bir biyografisi olsun. E, aslında yazılmış kitaplar var, Almanca'da da var ama e, bir değişik bir yöntem dedik. Bir çizgi roman olarak e, bu hayat hikayesini anlatmak istedik. Ve hani iktidar dönemini az çok biliyorlar ama öncesini biraz anlatmak istedim. Yani o merdivenleri nasıl çıktı, o iktidar dağına nasıl tırmandı ve nasıl bir çocukluktan, nasıl bir gençlikten, nasıl bir aileden geliyor, bunu anlatarak belki Erdoğan anlamalarını biraz kolaylaştırırız dedik ve öyle bir kitap çıkardık.
E peki neresinden tuttunuz? Neresinden? Bir de tabii kitap derken aslında çizgi roman bayağı da böyle eğlenceli ve çarpıcı. Niye çizgi roman? Hani nereden aklınıza geldi öyle bir fikir?
Ya burada aslında çok yaygın bir tür bu. Bir tür hani belgeselle, hani görselle yazıyı birleştiren, buluşturan bir tarz. Ben de hani kendi belgeselcilik deneyimimi biraz yazarlık birikimimle birleştirecek bir tarz denemek istedim. Hem de alışık oldukları bir şey. Aslında Fransa'da, Belçika'da daha ana vatanı kabul ediliyor çizgi roman. Şimdi oralarda da çıkacak Fransızca olarak. Dolayısıyla bunu bir denemek istedik ki hani yazılı malzemeye çok iltifat etmeyen belki genç okurla da buluşturabiliriz diye.
E şimdi aşağı yukarı Erdoğan'ın iktidarı yani yirmi yıl oldu değil mi? E, düşünsenize herhalde Avrupa'nın da baktığın zaman Putin, Putin daha uzun süredir iktidarda.
on dokuz oldu, evet.
Ama tabii Avrupa'da belki Merkel'den daha mı az? Daha az. Merkel daha kısa süre kaldı.
Evet, Merkel on altıda bıraktı.
Hı.
Şu anda Erdoğan tek kaldı. Yani en ilk iki bin birde çekilen fotoğraftan bir tek o kaldı diyeyim Avrupa liderleri arasında.
Peki bir şey soracağım. Yani bunu yapmak çok zor ama bir paragrafla, yani sizin zaviyenizden, yani Can Dündar olarak bir paragrafla şu yirmi yılı bir özetler misiniz desem neresinden tutar ne derdiniz?
Ee, yani paragraf değil, iki kelimeyle özetlemek istersem bir karşı devrim diyebilirim. Yani Türkiye'nin seksen yılda biriktirdiği neredeyse ne varsa, sadece ekonomik olarak değil, hukuki olarak, siyasi olarak, kültürel olarak hepsinin neredeyse bir şekilde zedelendiği, örselendiği, hiçe sayıldığı, yok edildiği ve yerine yeni bir şeyin inşa edilmeye çalışıldığı bir dönem. Ancak olsa olsa böyle anlatabilirim.
Şimdi yerine yeni bir şey inşa ediliyor dediniz ya. Buradan şeye girelim mi? Ee, yani Türkiye'de bir ana kriz konularından bir tanesi. Ee, on büyükelçinin işte aralarında Amerikan Büyükelçisi, Alman Büyükelçisi, Kanada var, işte Fransa var. Bu büyükelçilerin e, hukukun üstünlüğüne, e, hukuka saygı çağrısı. Osman Kavala'nın hala serbest bırakılmamış olması üstünden ahim kararına rağmen bu çağrı ve Erdoğan'ın buna çok sert yanıtı. Türkiye bunu kendisine bir parmak sallama olarak algılıyor, iç işlerine karışılması olarak algılıyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan biz de, de bu, bu büyükelçileri artık ülkemizde istemiyoruz gibi bir çıkışı oldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben Büyükelçilerin çıkışını gecikmiş bile olsa önemli buluyorum. Çünkü gerçekten artık Türkiye şunu görmeli, yani dış dünya ve Türkiye diye bir şey yok. Yani biz o dünyanın bir parçasıyız Türkiye olarak. Avrupa Konseyi'nin kurucu üyesiyiz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde üyeyiz. Oraya hakim veriyoruz. Yükümlülüklerimiz var ve yani bir sözleşme imzalamışız ve buna uymak zorundayız. Avrupa'da diyor ki ya da Batı dünyası, ben sen bu ailenin bir parçası olmak istiyorsan bu yükümlülüklerini yerine getirmen lazım. Diyorsunuz ki ben yani burası benim ülkem, ben istediğim gibi vatandaşımı esir alırım, döverim, yıllarca hukuksuz olarak içeride tutarım. Ee, onlar da diyor ki ya tamam, bunu yapacaksan o zaman bu aileden çık. Yani e, yerin yok çünkü. Ee, ve şimdi diyorsunuz ki hayır yok, ben hem burada olacağım hem de istediğim gibi yapacağım. Ee, Avrupa bu üsluba çok alışkın değil. Şimdi yeni yeni alışıyor. Yani bir işleyen bir mekanizması vardı ama yeni üyeler, bir defa Orban gibi üyeler Avrupa'yı ha demek ki bu kurumları kullanarak da bizim altımızı oyabiliyorlarmış anlayışına getirdi ve Erdoğan'da da bunun açık bir örneğini görüyorlar.
Hmm.
Şimdi Erdoğan'ın tepkisi tabii daha çok iç kamuoyuna yönelik bence. Yani bunu yapamayacağını düşünüyorum. Yani on büyükelçi, on batılı büyükelçiyi eğer istenmeyen kişi ilan edip sınır dışı etmeyi düşünüyorsa bu artık hani son noktaya geldi demektir. Yani Türkiye'nin bütün bağlarını kesmek ve yeni bir Türkiye inşa etmek anlamı gelir.
Ama yani Can Bey siz de zaten dediniz ya, e, tam da işte yeni bir Türkiye aslında istedi Erdoğan ve onu inşa ediyor dediniz ya, onun için hani ne durduracak ki Türkiye'yi?
Ben bunu yapacağını zannetmiyorum.
Bu on büyükelçi persona non, non grata ilan etse.
Evet, doğru.
E, Türkiye'de diyelim ki A B üyelik süreci askıya alınsa falan. E, ne olacak ki? Yani bilmiyorum, bu iktidar açısından bakıyorum.
Evet, şimdi bunun alternatifini düşünelim. Bunun alternatifinde bir defa Türkiye'nin en büyük e, ekonomik partneri Batı dünyası. Yani bütün ticaretinin yüzde seksenini Avrupa ile yapan bir ülkeden söz ediyoruz. Dolayısıyla yani sadece siyasi birliktelik bitmiyor. Ekonomik olarak da siz bütün bir şeyi çökertiyorsunuz. Yani bütün ilişkiler ağını sıfırlıyorsunuz. Artı yani sadece siyasi, yani NATO ne olacak? Yani askeri paktı da o zaman terk edeceksiniz. Ekonomik paktı terk edeceksiniz. Bütün kültürel birikimi yok edeceksiniz ve İstanbul Köprüsü'nü bombalamış olacaksınız. Yani Türkiye'nin Asya'yı Avrupa'ya bağlayan özelliğini yok etmiş olacaksınız. Peki alternatifiniz ne? Putin mi?
İslam dünyası mı? Orayla yaptığı şeyleri gördük yani Erdoğan'ın bu denemelerini, Avrasyacılık denemelerinin nasıl fiyaskoyla sonuçlandığını da gördük. O yüzden ben bunu tamamen bir iç kamuoyuna yönelik bir, bir tür e, meydan okuma, hadi kabadayılık demeyeyim, bir meydan okuma olarak görüyorum ve içinin doldurulabileceğini zannetmiyorum.
Ya Avrupa'nın yalnız Avrupa ile Türkiye ilişkilerini de bilmiyorum. Bunu bir handikap olarak mı görmek lazım? Siz şimdi bunu Almanya'dan daha net görüyorsunuzdur. Biraz burada e, hani Erdoğan Türkiye'sinin eli kuvvetli çünkü elinde bir e, göçmen mülteci kartı var. Şimdi Avrupa ne zaman Türkiye'ye ya bunu böyle yapma, şunu şöyle yapma, işte insan hakları, demokrasi dese Türkiye'de yalnız burada hani benim elimde dört beş milyon bak göçmen var, açarım kapıları kartını oynuyor. E, Avrupa'da vallahi bunu yiyor gibi görünüyor buradan.
Aynen.
Oradan nasıl görünüyor?
Kesinlikle öyle görünüyor. Ben yüzde yüz bunu maalesef birebir gözlüyorum. Yani bütün bunlar bir sızlanma ve yakınmadan ibaret görünüyor. E, açıkçası Avrupalılar da tam ne yapacaklarını bilmiyorlar. Çünkü tam da dediğiniz gibi yani bir, e, bir yanda bütün Avrupa'nın değerleri dedikleri her şeyin altının oyulduğu bir ülke ama ona mecburlar ve e, Erdoğan'la iş yapmak zorunda olduklarını görüyorlar. Avrupa Parlamentosu ne kadar işte kınasa, ne kadar üzüntü beyan etse de sonuçta Avrupa yönetimleri Erdoğan'la çalışmak zorunda olduklarını biliyorlar. Ee, hiç unutmadığım bir belge var. Ee, sık sık ona bakıyorum bu tür şeylerde. iki bin on beşte e, Antalya zirvesinde Erdoğan'ın e, Avrupa Birliği ile yaptığı görüşmenin tutanakları yayınlanmıştı. O zaman biz de yayınlamıştık gazetede. Ee, yani orada o kadar net ki ilk defa bir özel görüşmenin tutanakları sızdı ve isteyenler internette bulabilir.
Hmm.
Ee, Juncker'le Tusk arası, iki kişi Erdoğan'ı ziyarete gidiyorlar. G yirmi zirvesi Antalya'da. Onun tutanakları her nasılsa bir Yunan sitesinde yayınlandı. İlginç. Orada çok net görüyorsunuz. Erdoğan diyor ki üç milyar euro bize yetmez, altı vermeyecekseniz hiç konuşmayalım diyor. Ve o zaman direkt açarım kapıları, gelecek yüz binlerce insanı ne yapacaksınız, öldürecek misiniz diye soruyor.
Hı hı.
Ve orada Juncker'in verdiği cevap, biz size inanmıştık, siz istediniz diye ilerleme raporunu seçim sonrasında erteledik. Yani düşünün ki Avrupa bütün o okuduğumuz ilerleme raporları falan eleştirir gibi yaptığı şeyi Erdoğan seçimde zarar görmesin diye seçim sonrasında ertelemiş Erdoğan'ın talebi üzerine. Buna rağmen Erdoğan'a yaranamıyorlar ve Erdoğan bunları azarlayıp gönderiyor. Yani okuduğunuz net şey, manzara bu. O yüzden yani şunu görmek lazım. Toplumlar dış dinamikle değişmez. Toplumlar iç, iç dinamikle değişir. Elbette dış dinamik onunla birlikte dönmeye başlar. Bence şu anda zaten büyükelçileri hareketlendiren şey Zannettikleri gibi öyle Soros falan harekete geçti değil.
Hmm.
Türkiye'de iç dinamik harekete geçti. Bir dönüşüm alametleri belirdi ve şimdi dünya bunu fark etti ve işte burada onlar da yavaş yavaş devreye giriyor.
Onu soracağım. Dönüşüm alameti nedir sizce? Dönüşüm alameti nedir? Yani ner- nereden ediniyorsunuz bu? Ner, e,
Valla on madde sayabilirim.
sayın.
Kamuoyu yoklamalarından başlayalım. Yani neredeyse hepsinde hükümetin eriyişini görüyoruz. Biraz önce yaptığınız röportajı ekleyelim buna. Yani TÜSİAD'ın konuşmaya başlaması, ekonominin dibe vurmaya başlaması, yurttaşın e, sızlanmalarının giderek haykırışlara dönüşmeye başlaması, dış dünyanın harekete geçmeye başlaması, Türkiye'nin işte e, yavaş yavaş riskli ülke ilan edilmeye başlaması, muhalefetin ilk kez bir araya gelmesi ve işte birbiriyle konuşmaya başlaması, bir yol haritası önermesi, Kılıçdaroğlu'nun pazartesiden itibaren bürokratlar ayağınızı denk alın mesajı, bütün bunların hepsi yeni ve e, yani say deseniz daha sayabilirim. Ama bütün bunlar bir toplumun artık yavaş yavaş e, sırtındaki büyükten e, kurtulmaya e, neredeyse eşiğine geldiğinin göstergeleri.
Tabii herkes işte iki bin yirmi üçte olacak seçimleri bekliyor. O da iki bin yirmi üçte mi olacak artık, iki bin yirmi iki sonu mu olacak falan çeşitli senaryolar var. Bir soru var e, izleyicilerimizden. Diyor ki seçim sürecinde oylar çalınır mı? Avrupa bu konuda bir denetleme mekanizması olur mu diye. AGİT denetleyebiliyor bildiğim kadarıyla.
Ya bence e, evet, yani Türkiye toplumu e, artık yani çok dışarıdan bir şey beklememeyi e, anlamamız lazım. Ama bence İstanbul seçimlerinde biz öğrendik sandıklara sahip çıkmayı ve e, buna izin vermemenin yollarını. E, iki şeye hazırlıklı olmak lazım. Bir, e, gitmemek için her şeyi yapabilirler.
Hmm.
İki, biz e, buna izin vermemek için her şeye hazırlıklı ve e, donanımlı olmak zorundayız.
Evet. Peki bu son dönemde sızıntıları belki ayrıca mı değerlendirmek lazım?
Bir tanesi bu.
Çok hani e, gazete, aynen gazetecilik tecrübenize dayanarak böyle bir dönem hatırlıyor musunuz?
Aynen, bir tanesi de bu.
Böyle bu, böyle sızıntıların oldu.
Yani aslında açıkçası hatırlıyorum. Çünkü ne zaman bir iktidar yavaş yavaş sallanmaya başlasa, ben Ankara'da yetiştim, Ankaralı bir gazeteciyim. Ank bir bürokrat çocuğuyum. Yani bürokrasiyi birazcık biliyorum. Bürokrasi en iyi koku alan insan türüdür bürokratlar. Yani iktidarın azıcık sallanmaya başladığını hissettikleri anda herkes bir frene basar. Yani Kılıçdaroğlu bunu hissettiği için o mesajı verdi zaten. Buna alet olmayın mesajınız çok yerinde ve önemli bir mesajdı bence. Bürokrasi şeyi hissetti. Yani ben bu suçu artık almalıyım hissetti ve Kendini kurtarmaya çalışıyor. Ne yapıyor? İşte bir kısmı mecliste kulis yapıyor. Belki milletvekili olursam yırtarım diye.
Hmm.
Bir kısmı belge sızdırıyor. Ya bak ben bugüne kadar bunları gördüm ama ele veremiyordum. Şimdi yavaş yavaş e, yarının hazırlığını yapıyor. Bir kısmı çoktan saf değiştirdi e, ve şeye katıldı. Yani e, buna alet olmayacak C H P'ye katıldı. Yani biraz önce saydığım listeye bu sızıntıları da katmamız lazım. E, dikkat ederseniz on beş yıldır, on dokuz yıldır ilk defa oluyor.
Hmm. Evet, evet. Ha, ha, bir Sedat Peker'in söyledikleri var. Şimdi Kıbrıs'la ilgili ortaya çıkan işte bir takım e, görüntüler var. Erk Acarer Sadat'ı yazmaya başlayacağım demiş. TÜGVA belgeleri var. Siz de baktınız mı TÜGVA belgelerine? Sedat Peker'i çok yakından takip ettiniz ve yorumladınız.
Evet.
Onu e, izledik. TÜGVA belgelerine de baktınız belki. E, ne gördünüz? Sedat Peker'in anlattıkları, TÜGVA belgelerinde e, gördüklerimiz ne gösteriyor?
Hani Sedat Peker'de şunu görüyorum. E, hükümetin e, resmen kullandığı, bir dönem birlikte hareket ettiği e, güçlerin yavaş yavaş e, ondan uzaklaşmaya başladığını görüyoruz. Aslında cemaati de buna katabiliriz. Büyük bir operasyondu cemaatin uzaklaşması ama hatırlarsanız cemaat de çözülme sürecinde bize iktidarla ilgili çok şey öğretip gitti. Yani Erdoğan'ın konuşma, telefon konuşmalarından tutun da e, evdeki paralara kadar, para sayma makinelerine kadar her şeyi biz o çözülme sürecinde öğrendik. Şimdi yeni bir kriz dalgası bu. Çünkü Peker de o çok bilenlerden. Çünkü o da aslında işbirliğinden geliyor. Dolayısıyla söylediği şeyler yalanlanamıyor. Ancak bastırılmaya çalışılıyor.
Hı.
Ee, ve bu sızan belgelerden çok şey öğreniyoruz. Ne yazık ki dağınık ve biraz da işte şu anda sansür altında. O yüzden yurt dışındaki gazeteciler, bizler biraz bunları derli toplu, bunların içinden neyi süzebiliriz, neyi eleyebiliriz, doğruluğunu test edebiliriz ve nasıl kamuoyuna ulaştırabiliriz diye uğraşıyoruz.
Hı.
Erk'in yaptıkları da bunlar. Ve bence buzdağının sadece ucunu görüyoruz şu anda. Ama çok yakında çok daha fazla göreceğiz.
Peki bütün bu işte ekonominin böyle olması, ortaya çıkan sızıntılar, belgeler falan, bunların dışında sizce e, acaba hani şu anda hükümet böyle bir bunlar da unutulsun diye, hani ülkenin havası değişsin, siyasette gündem değişsin, kendi tabanı konsolide olsun diye böyle Suriye'ye kapsamlı bir harekat falan yapılabilir mi? Malum tezkere de meclise geldi.
E bunu denediler, bunu biliyoruz. Yani defalarca aslında ne zaman sıkışsalar bunu yaptıklarını biliyoruz. Önemli olan e, biz bunu öğrendik, bu bilgiyle mi hareket edeceğiz yoksa aynı tuzaklara düşecek miyiz? Şu son birkaç günde muhalefet sanki aynı tuzağa düşmeye meyyal gibi göründü bana.
E, çünkü ne zaman bir milli dava bayrağı açılsa hemen peşine düşmeye hazır bir muhalefet görüyoruz. E, umarım öyle olmaz ama bu dediğiniz tamamen ihtimal dahilinde ve neredeyse beklediğimiz bir şey. Yani köşeye sıkışan bir iktidarın yapacağı en şey büyük hamle mevcut ekonomik krizin üzerine bir bayrak, büyükçe bir bayrak örtmek ve milli marşlarla da yakınmaları susturmak olacaktır. Buna hazırlıklı olmak lazım. Elbette bunu yapacaklar ve özellikle şu anda bunun hazırlığı olduğunu da neredeyse görebiliyoruz. Ama iki şey buna engel. Bir, uluslararası konjonktür, Rusya'nın durumu, özellikle Rusya'nın buna izin verip vermeyeceği, çünkü orada çok bir ağır bir bağımlılık ilişkisi var. İkincisi de iç kamuoyunun artık yetti, aynı oyuna düşmeyiz bilinci geliştirmesi ki burada muhalefete işte çok önemli rol düşüyor.
Ne yap, ne yapmalı muhalefet sizce? Tezkereyi onaylayacaklarını söylediler.
Kesinlikle bu oyuna gelmemeli. Yani şey, madem yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinin etrafında bir araya geliyorlar, o zaman gerçekten artık bir, yani Türkiye'nin krizinin bir yeni bir uluslararası krizle unutturulması ya da bastırılmaya çalışması tuzağına düşmemeleri lazım. O yüzden tezkereye hayır demeleri lazım. Hayır demek zorundalar. Yani neden Türkiye bu Suriye batağında hala şehit veriyor? Neden hala orada e, asker bulunduruyor? Neden artık yani bu şeyler belli olduğu halde ve e, pozisyonlar ortaya çıktığı halde şimdi daha fazla Türkiye'yi başını belaya sokacak bir harekata kalkışıyor? Bunun hesabını yapmalılar ve yurttaşa çok net anlatmalılar neden hayır dediklerini ve bu yani bir milliyetçi hezeyana kapılıp gerçekten bu kez de Erdoğan'ın peşine takılırlarsa zannederim çok büyük bir hata yapmış olurlar şu aşamada.
Bir izleyicimizden bir soru var, izninizle onu aktarayım. Şimdi muhalefet demişken Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu siyasi cinayetler sıkış, çıkışını sormuş Yılmaz Bey ve diyor ki acaba Kemal Kılıçdaroğlu bu çıkışı yaparak sizce siyasi cinayetleri e, engelledi mi? Engellemiş olabilir mi ya da?
Bence çok, o da önemli bir hamleydi. En azından bundan sonra doğabilecek her tür kaos ortamının e, bir tesadüf olmayacağını, en azından öyle algılanmayacağını, bunun bir tertip olarak karşılanacağını önden deklare etmiş oldu. Yani bir önden tavır alarak aslında hazırlanmakta olduğu muhtemel bir oyunu açık etmiş oldu. Bence önemli bir hamleydi. Ee, zaten yani şu anda muhalefetin başında görünen iki önemli partinin ikisinin lideri de linç girişimlerine maruz kaldılar. O yüzden hani ikisi açısından da sürpriz bir durum olmayacak bu. Türkiye'nin tarihine baktığımızda da her kriz ortamında ya da darbe öncesinde ya da iktidarlar sıkıştığında bu yönteme başvurduklarını görüyoruz. O yüzden hani ben böyle bir şey olursa sorumlusu belli mesajını vermenin önemli olduğunu ve belki de gerçekten e, bir berbat bir gelişmeyi e, önlemiş olabileceğini umut ediyorum.
Hmm. Bir öğrenci birisi, bir arkadaş yazmış, onu size aktarayım izninizle. Diyor ki bu çizgi romanın satışını acaba T L bazında sabitleyebilir mi? Bir öğrenci olarak malum euro kuruyla satın almaya kalkınca uçuk bir fiyat çıkıyor diye.
Aynen.
Ama bir şey söyleyeceğim, Türkiye'de herhalde satılmayacaktır. Yani var mı burada basacak yayın evi e, acaba diye merak ettim.
<chuckles> Ben size sorayım onu var mı diye. Gerçekten e, ortada bir yasak yok. Yani benim kitaplarımın bir kısmı hala kitapçılarda bulunabiliyor ama tabii ki neredeyse düşünemiyoruz bile yani. Hani benim kalemimden çıkmış bir Erdoğan kitabının orada satış şansı bulabileceğini. Ee, hani keşke bir cesur dağıtımcı olsa, ben açıkçası yani Türkiye koşullarında en ucuz haliyle satılmasına hazırım. Yani hiçbir mali beklenti yok. Ama e, bunun da çok gerçekçi olmadığını görüyorum.
Hmm.
Ee, yani bir, bir süre sonra, evet, şu anda siparişle alınabiliyor.
Ama Amazon'dan vesaire alınabilir değil mi? Türkiye'ye getirtilebilir. Hı.
Keşke daha e, hani Türkiye koşullarında indirimle bir şey yapabilsek. Onun yollarını arıyoruz açıkçası.
Bir de geçen sene Köprü diye bir belgesel yapmıştınız. on beş Temmuz'da köprüde olanlar. Onu da galiba bir iki kere gösterime yapıldı Avrupa'da.
Evet.
Ee, yeni olacak mı bir gösterimi ya da işte e, YouTube'a falan koyacak mısınız? İzlenebilecek mi?
Ee, YouTube'a, evet, YouTube'a koymaya çalışıyoruz belli bir süre sonra. Yani ne yazık ki e, yani işte burada ürettiklerimizi e, Batı kamuoyunda izletebiliyoruz ama kendi ülkemize ulaşmakta sıkıntı yaşıyoruz. E, bir tür işte yani görünmeyen bir sansür de var. E, fakat ben e, çok yakında izleyicimizle de okurumuzla da buluşacağımıza inanıyorum. Yani bu bariyerler kalkacak. Bunun tarihte birçok örneği var. Hani şiirleri Türkiye'ye ulaşamayan şairlerden türküleri Türkiye'de söylenemeyen e, sanatçılar, filmleri Türkiye'de izlenemeyenlere.
Hmm.
Sonradan hepimiz gördük yani bunların hepsinin e, bir süre sonra e, hem de seyircisiyle, okuruyla e, çok sımsıkı kucaklaştıklarını gördük. E, benim amacım da bir gün kendi okurumla, kendi seyircimle aynı şekilde sımsıkı kucaklaşmak.
Evet, umuyoruz diyelim. Can Dündar, çok teşekkür ederim. E, ağzınıza sağlık, elinize de sağlık.
Ben teşekkür ederim.
<laughs>
Çok çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet. Ee, yani Can Dündar'la aslında bir kitabı üzerine konuşacaktık ama tabii ister istemez gündemde o kadar çok konuşulması gereken şey var ki. E, ve Can Dündar işte e, kendi kanalında e, sürekli bu son gelişmeleri irdeliyor. Dolayısıyla ister istemez bu son gelişmelere de girdik. İyi de oldu. Sizden gelen soruları da kendisine iletmeye çalıştım. Ee, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere haftaya.